Şu anda tütün sarıyorum. Size Ümit Yaşar'ın şarkısını seslendireceğim. Dünyada inanmazdım biteceyine. Dünyada inanmazdım biteceyine, ah. Beni böyle bırakıp gideceğine. Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi? Şarkıların günahı yok, acıtan sensin içimi. Hangimiz istedi söyle bu adaletsiz seçimi? Hayalin kırılınca, imkansızın olunca, korkular gerçek olunca, gözyaşım kurumuyor. Hayalin kırılınca, imkansızın olunca, korkular gerçek olunca, gözyaşım kurumuyor. Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala dolmuyor. Bu yürek ilk defa bugün kırılmıyor. Ben unuttum desem de yerin hala dolmuyor.